Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, Zula'yı kapıyorum da. Arkadaşlar Zula çık. Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte yine Scratch bakın. Scratch iki sıfır ben kullanıyorum. Tabii siz üç sıfır falan kullanıyorsunuz. Bu size bağlı da sitesinden falan bilirsiniz. iki sıfır bana daha böyle şey geliyor. Kalabilir. Ee, bakın şimdi bugünkü şuradan dursun. Bugünkü videomuz arkadaşlar sizlere birlikte Scratch'te e, şöyle silah oyunu ama market de olacak yani şöyle Zula'ya benzer yine ama değil bir oyun olacak. Böyle olacak arkadaşlar. İlk onun için yine bir tane arayüz. Her zamanki arayüzümüz dekorlardan çizeceğiz aslında. Neyse. Bu arayüzümüz. Şimdi buraya şundan şöyle bir şey çizelim. Tamam. Sonra bunun içine istediğiniz renk yapın. Buradan seçelim. Şunu seçip tabii. Mavi. Mavi. Ya bunu tabii şeffaflığından da ayarlayabilirim. Mesela ben şunu seçip böyle tıklarsam böyle olur. Ben böyle olmasını istiyorum. Bak. Şöyle yaparsam. Bu daha güzel, tamam. İsminde de oda bir yaz. Tabii üstünde oda bir yaz. Klavyede tekrar geliyorum. Yazıyı seçip siyah seçiyorum ve üstüne oda bir yazıyorum. Oda bir. Bir dakika, biri boşluktan yazalım. Şimdi bunu buraya ayarlayalım. Şu iyi. Tamam. Tekrar sizlere. Oda bir burada. Oda iki burada. Bunu böyle üstüne sıkıp kopyasını çıkarttım. Oda iki. Ama bu oda ikinin üstündeki yere iki yazmamız lazım. Ee, bunu şöyle yapacağız. Değil miydi? Hı. Neyse. Oraya da iki yazalım. Yazıyı seçtim. Siyah dedim. Şöyle. iki. Tamam, koydum. Gözükmüyor zaten. Bunun resmi o da iki zaten kendi. Şimdi bunları bir onu aslında şeyden ayarlayacağız. Olsun. Şimdi ilk direkt başlıyoruz. Bu kukla tıklanınca arkadaşlar.
Ne olacak? Oyun menüsü olacak. Oyun menüsü geçecek. Buradan dekorlar, sahneye, buradan dekorlar, burada o, ismini oyun koyuyor. Ve bundan bir sonraki videomda Zula'nın online şeyin devamı gelecek. Oyunun onunla devamı gelecek. Yani şimdi oyun yaptık. Bu okla tıklanınca oyun dekoruna geçsin. Hemen yapıyoruz. Bu okla tıklanınca şu dekora geçsin ve yeşil bayrağı tıklanınca ayarlayalım. Dekor bir dekoruna geçsin. Tamam, artık hop, dekor değişiyor aslında, biz anlamıyoruz hatta. Neyse, göstermek istemedim hiç. Evet. Oldu. Ben şunu şuna da bunu atmamıza gerek yok. Şunu attık. Tamam. Sonra oyun dekoruna geçip gizlenecek ve bir haber salacak arkadaşlar. Gizlenip şu şekilde e, bir tane haber salacak. Bir tane haber salsın. Bu oda bir oyun haberi olacak. Oda bir oyun. Hatta şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu atıp bunu bunu atalım. Sonra buradan oda iki oyun haberini salsın. Bakın şöyle olacak. Gizlenip bunu salacak. Sonra bu haber gelince bu gizlenip, anladınız siz. Yani bu oda iki oyun haberi gelince gizlenecek. Bu da oda bir oyun haberi gelince gizlenecek. Şuradan oda bir oyun haberi gelince gizlen yaptık. Tamam, al. Bir de şimdi buraya bir tane yön tuşu koyalım. Şöyle bir yön tuşu koyalım. Burada tekrar ana menüye gelmemizi sağlasın. Evet. Hemen çizelim. Şöyle kolay zaten, şuradan seçiyoruz. Şöyle bakalım, tamam. Bu şekilde. Şuradan çubukları da alıyoruz. Şöyle. Yani şöyle bir ok çizelim işte. Çok uğraşmaya gerek yok direkt. Tamam, böyle. Bu olmadı çok. Şöyle. Ben direkt en şundan çizelim işte. Yaptık. Buna diyeceğiz ki bu oda bir oyun ve oda iki oyun, ikisi de olur. Haberi gelince görün diyeceğiz. Yeşil bayrağı tıklanınca da gizlenecek. Böyle olacak ve yeşil bayrağı tıklanınca hepsini görün diye bir kod alacağız. Bunun dışında tabii yeşil bayrağı tıklanınca görün. Yeşil bayrağı tıklanınca görün. Şuna ve şuna. Artık deneyelim.
Ben yeşil varlık tıklayınca gizlendi mi? Gizlenemiyor. Gizlenemiyor. Ha. Oda bire geçiyorum. Gözüktü. Şimdi ana menüye nasıl geçeceğiz ama? Bundan geçeceğiz işte. Doğru. Bu şu üstte olacak. Yeşil bardağı tıkladığımda bak gizlenmiyor. Allah'ım yarabbim. İçine şöyle tekrarla koysun. Evet, gizlen. Tamam. Olmuyor ya. Bunu direkt şöyle gizle neden olmuyor ya? Allah Allah. Oldu değil mi? Ha? Şimdi buna diyeceğiz ki bu kukla tıklanırsa diyeceğiz. Dekoru tekrar düzeltsin. Dekor bir dekoruna geri gelip bir haber salacak tabii ki de. Dekora geri geliyoruz. Dekor ana menüye geri geliyoruz diye haber salsın. Ana menüye ana menüye geliyoruz diye bir haber salsın. Bu haber gelince bunlar da görünsün. Ana menüye geliyoruz. Haberi gelince görün. Hemen atalım bir yerine de. Şu anda oldu mesela. Bakın. E, kendini tabi gizlenmesini unuttuk. Haberini sal. Ve şöyle gizlen koysak artık olmuştur. Görüyorsunuz aynısı oda ikide olmuyor. Ha, çünkü ikisi oda bir. Şunu oda iki oyun yapacağız. Tamam. Bakın. Görüyorsunuz. Ee, şu an ana blokları yaptık. Şimdi shop falan bunları yapmamız lazım. Ee, ilk önce para olacak. Şurada bir paramız olacak. Hemen değişken ve veriye gelip bir değişken oluşturup ismini altın yapalım. Şöyle. Altın. Bir tane de paramız olsun arkadaşlar. Tamam. Altından para. Bunlar yani bu köşede olsun. Bakın bu köşede olmasın. Orada şey tuşu var. Şu köşede olabilir. Aynen bu köşede olsun. Şöyle yavaş. Oldu. Şimdi shop yapmamız lazım. Bir kukla çiz ve buraya hemen bir shop çizelim. Siz hemen çizin. Burada ben çiziyorum. Bir daire çiziyorum. İçine istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Ben kırmızı. Genelde shop kırmızı olur. Yani fark etmez tabii de. Üstüne siyah alanda shop yazıyoruz. Şimdi bunu ortalayalım buraya. Bakın. Evet. Yaptık. Şimdi e, bunu istediğimiz yere alalım. Bir dakika. Videonun süresi kısalıyor, arasında durduruyorum. E şunu biraz küçültelim. Küçültmeyin kısa yoldan şuradan. Şurada bakın küçült diye blok ve büyüt diye bloklar var. Bunlardan pat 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 küçültüyoruz. Tamam. Bu da oda bir ve oda iki haberinde yine görünsün. Burada hemen gözükmesin. Yapıyoruz. Ya da yok, bu hazır ana menüde gözüksün. Aynen aynen. Şöyle olsun.
Bakın. Burada oda bir oyun ve oda iki oyuna bir gelin gizlensin. Aynen. Ama ana menüye geliyorsa bir gelince de görünsün. Ana menüye geliyorsa bir gelince görün ve yeşil bayrağı tıkladığınızda da görün dersek bu da olmuştur artık. Shop'u da güzel bir yere alalım. Bence şu alt olur. Şu alt olabilir. Ya da şunun altı da olabilir. Bilmiyorum. Şunun altı şöyle. Koy şuraya gitsin. Deneyelim. Oda bire geldim. Yere. Oda ikiye geldim. Yere. Bu ana yeri oldu ve burada bu kadar. Ee, bunun devamında silah, shop'a girdiğinde silah alma falan da olacak. Shop'tan böyle silah alma. Ee, bu video bu kadar. Bay bay.